En büyük ve en kapsamlı organizasyon olma özelliğine sahip bu yıl on dördüncüsü düzenlenen Sivas Tanıtım Günleri için Yenikapı etkinlik alanındayız. Tanıtım günlerine katkı sunan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin yanı sıra Sivas Konfederasyonu, Sivas Dernekler Federasyonu ve temsilcileri, yöneticiler buradalar. Yönetici ve yöne- temsilcilerden kısa kısa kendilerini tanıttıktan sonra Federasyon Genel Başkanlarından ve Sivas Konfederasyonu Genel Başkanı Metin Yarım'dan e, düşüncelerini alacağız.
Ben Gökhan Keskin, bu tabii Sivaslı İlk Kardeş Sinema filminin yapımcısı ve yönetmeniyim. Amacımız Sivas'ımızı dünyaya tanıtmaktı. Ee,
Buyurun.
Ben Dursun Çağlar, Sivgiat, Sivas Girişimci İş Adamları Derneği'nin yöneticilerindeniriz.
Yılmaz Özmen, ben de Sivas Girişimci İş Adamları Derneği'nin yönetimindeyim.
Mahmut Akdemir, Sivgiat Başkan Yardımcısıyım. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikteyiz. İş adamıyım.
Yöneticiler önce kendini tanıtsın.
Evet, Hakan Gürbüz, Sivas Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım.
Teşekkürler efendim. Evet.
Özcan Erdoğan, Sivas Konfederasyonu Başkan Yardımcısı.
Teşekkürler.
Şener Solmaz, Sivas Konfederasyonu Genel Başkan Yardımcısıyım.
Ben Ali Saçlı, Sivas Çatalkaya Köyü Dernek Başkanı, Gürlevik Dernekler Federasyonu Genel Sekreteri, Sivas Konfederasyonu Yönetim Kurulu üyesiyim.
B C Köy Dernek Başkan Yardımcısı Nevzat Kılıç.
Teşekkürler. Şimdi ise e, Federasyon Genel Başkanlarından tanıtım günleriyle ilgili düşüncelerini alıyorum. Önce sizden başlayalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle hoş geldiniz. Ee, on dördüncüsünü düzenlediğimiz Sivas Tanıtım Günlerindeyiz. Ee, dün başladık. Perşembe günü dün açılışımızı yaptık. Ee, herkesin malumu e, Filistin'deki olaylar yüzünden üç günlük yas ilan edildi. Eğlenceleri ve e, diğer etkinlikleri kaldırdık ama e, stand ziyaretlerimiz devam etmekte. Bu vesileyle İmran'daki bütün dostlarıma selamlar gönderiyorum. Bütün Sivaslıları e, İstanbul e, Sivas Tanıtım Günlerine bekliyoruz. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler efendim.
Merhabalar. Ee, Zara Dernekler Federasyon Başkanı Ali Doğan. Ee, on dördüncü Sivas Tanıtım Günlerine tüm Sivaslı, Zaralı hemşerilerimizi bekliyoruz. Ee, Sivas Tanıtım Günleri e, çok eğlenceli, kalabalık geçiyordu normalde. Maalesef bu sene e, Filistin'de yaşanan olaydan dolayı e, bütün programlar iptal oldu. E, geçen sene yaklaşık e, bir milyon üç yüz bin e, buraya ziyaretçi gelmişti. Biz yine de tüm hemşerilerimizi, tüm dostlarımızı e, Sivas Tanıtım Günlerine bekliyoruz.
Teşekkürler efendim.
Kangal Dernekler Federasyonu Başkanı Abbas Yaşar, aynı zamanda Sivas Konfederasyonu'nda yöneticiyim. Ee, on dördüncüsü düzenlediğimiz Sivas günlerine herkes hoş gelmiş diyelim öncelikle. Sonrasında da savaşı lanetleyerek devam edelim. Ee, Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı, o da kutlu olsun, daim olsun. Ee, Sivas'ın İstanbul'daki yoğunluğu herkesçe biliniyor. Dolayısıyla e, şu son iki günü burada dolu dolu yaşayacağız. Herkese hayırlı olsun diyorum.
Teşekkürler efendim.
Merhaba, ben de öncelikle sizlere buraya geldiğiniz için teşekkür ederim. Ben de Sivas Gürlevik Dernekleri Federasyon Başkanı Abuzer Yerlikaya. Ee, buraya etkinliğimize katılım sağlayan bütün dostlara, sizlere, herkese teşekkür ediyorum. Konfederasyon Başkanımıza özellikle buraya yaptığı emeklerden dolayı şükranlarımı sunuyorum. Bütün hemşerilerimizi tekrar yarın buraya katılıma davet ediyorum.
Çok teşekkürler.
Öncelikle merhaba, siz basın emekçilere e, bu katkılarınıza teşekkür ediyorum. Ben e, Sivas Ulaş Köyleri Dernekler Federasyonu Başkanı Cenan Can Erkuş. E, Sivas Konfederasyonu e, saymanlığını yapıyorum aynı zamanda. Bugün on dördüncü düzenlemiş olduğumuz e, Sivas Tanıtım Günleri, Memleket Günleri ile ilgili gerçekten dostluğun, barışın, kardeşliğin hakim olduğu, geleceğe umutla bakan Sivas'tanın yarınlarını daha güzel yapmak için birlikte çalışıyoruz. Ve bu umutla bütün e, bizi ekranlar başında izleyen Sivaslı hemşehrilerimize, İstanbul'daki Sivaslı dostlarımıza, canlarımıza Sivas Tanıtım Günlerine gelmelerini ve burada kardeşliğin, barışın ve huzurun, dayanışmanın örneğini sergilemelerini istiyoruz ve yine tekrar sizlere çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Merhabalar. Ben Sivas Konfederasyonu Genel Başkanı Metin Yarım. Her yıl geleneksel hale getirdiğimiz Sivas Tanıtım Günleri bu sene on dördüncüsünü düzenliyoruz. Ama tabii ki de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında UNESCO iki bin yirmi üç yılı Aşık Veysel yılı olarak ilan etti. Biz de ana temamızı Aşık Veysel olarak da uyguladık. Ana temamız Aşık Veysel'i anmak olacaktı ama takdir edersiniz ki işte Filistin'de İsrail'le Filistin arasındaki olan bir savaş münasebetiyle e, savaşın bir insanlık suçu olduğunu bilen bütün insanlar gibi bizler de bunlara e, duygusuz kalmadık ve savaş bir insanlık suçudur dedik ve memlekette üç günlük yas ilan edildi. Biz de bu Sivas Tanıtım Günlerinde üç gün boyunca müzik, davul, zurna gibi olayları kestik. Müziksiz bir festival düzenledik. Tabii ki de e, Yenikapı'da Sivas rüzgarını estirmeye devam ediyoruz. Maalesef hayat devam ediyor. Hayat devam ettiği sürece içerisinde bunların da olması gerekiyor. Sivas Tanıtım Günlerini yine bu yıl coşkulu bir şekilde Yenikapı'da yapacağız ama sessiz ve sedasız yapacağız. Tabii de gönül isterdi ki Aşık Veysel'in türkülerini çalalım, Aşık Veysel'in türküleriyle coşalım, Sivas halaylarını çaldıralım, Sivas halaylarını çekelim ama maalesef bu sene bunu gerçekleştiremeyeceğiz. Ama olsun, biz havası sert, yiğidi mert olan yerden gelmiş birer bireyler olarak da her şeye Göğüs gerdiğimiz gibi buna da göğüs gereceğiz. Sivas Tanıtım Günleri bugün bu sene buna denk geldi. Tabii ki de biz bu rüzgarı estirirken Sivaslı yiğidoları her zaman arkamızda gördük. Yine gördüğünüz gibi Yenikapı e, hafta içi olması münasebetiyle yine dolup taşmaktadır. Sivaslı yiğidolar bizim yapmış olduğumuz etkinlikleri benimsedi. Artık İstanbul'da bir etkinlik dendiği zaman ilk başta akla gelen Sivas Tanıtım Günleri geliyor. Bütün illerimiz bizi örnek almaktadır. Bir de bizi gururlandırıyor. Birliğimizin, dirliğimizin daim olmasını temenni ediyorum. Güç birlikteliğimizi her zaman bir arada sağlar isek daha da güzel organizasyonlara imza atacağımızı düşünüyorum. Ben burada kendilerini ifade eden federasyon başkanlarıma ve Sivas Konfederasyonu'nun birbirinden çok kıymetli yönetici arkadaşlarına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sizler de e, basın emekçi kardeşlerimize çok teşekkür ediyorum. Birliğimizin, dirliğimizin daim olmasını temenni ediyorum. Bol Sivaslı günlerde buluşmak ümidiyle hepinize saygılarımı sunuyorum.